Al. Bu senin.
Patron Rıza geldi.
Hoş geldin Rıza.
Bekle bekle, daha değil.
Baba, baba dur. Sen bir arasana Ercan'ı. O çıksın.
Neden?
Uyuz kaptım baba. Tuzak gibi görünüyor.
Saçmalama. Ercan bize niye tuzak kursun ki?
Bilmiyorum ama ben birine tuzak kurmak istesem bundan daha iyi bir yer bulamam.
Telefonu hala çekmiyor. Nasıl arayacağız? Arayamayacağız. O zaman yürüyeceğiz.
Baba, baba sen beni arabada bekle.
Oğlum bir dur ya.
Baba, bir dakika bekle.
Bekleyin.